İnternet aramalarında müzisyen, oyuncu, yönetmen, yazar, senarist, karikatürist, programcı, YouTube fenomeni, fotoğrafçı, hatta konuşmacı olarak işlerini <laughs> görüyoruz. Bu tanımlamaları sen mi başlattın? Yani bazen öyle olur ya, Wikipedia'ya sen bir şey yazarsın, ondan sonra insanlar bunu devam ettirirler falan. Öyle senden mi çıkıyor bunlar? Yoksa insanlar seni hakikaten böyle çok yönlü olarak mı görüyorlar?
Sanırım çok yönlü olarak görüyorlar. Çünkü ben mesela bu mesleğe başladığımda, YouTube'a başladığımda konuşulmaya başladı benim geçmişte yaptığım işler ve ben bu mesleğe başladığımda Wikipedia maalesef kapalıydı. <laughs> O yüzden kimseye bilgi verebilmek gibi bir durum da söz konusu değildi.
Ha.
Ama insanlar geçmişte dergilerde çizdiğim karikatürleri görünce işte Murat Dalkılıç'ın klibini izliyorlar. Sonunda yönetmeni Oğuzhan Uğur yazıyor. Şaşırıyorlar, bu herif karikatürist değil miydi? Derken bir sinema filmi çıkıyor. Aa, bu iğrenç bir herif var, hiç komik de değil diyorlar. Aa, oyuncuymuş o zaman bu adam diyorlar benim için. Sonra efendim bir konuşmaya çağırıyorlar beni. Orada ben iyi bir şey konuşuyorum. Sonra o çok paylaşılıyor, viral oluyor. Eğitim hakkında konuşuyorum mesela, viral oluyor. Politikacılar paylaşıyor. Diyorlar ki bu adam demek ki konuşmacı. YouTube'da bir program yapıyoruz. Çok küfrediyoruz, eğleniyoruz. Yani istediğimiz gibi geyik yapıyoruz. Diyorlar ki ya bu komik bir adam o zaman diyorlar. Hepsi kendi kafasında kategorilere sokmuşlar, başlıklandırmışlar. Ben de hepsine eyvallah diyorum doğal olarak. Çünkü benimle ilgili ne kadar vasıf sayarlarsa o kadar sahiplenirim. Hoşuma gidiyor çünkü.
Peki özellikle seçim zamanında, yerel seçimler zamanında, ondan öncesinde de seçim programları yaptın. Herkesin sandığının aksine birçok önemli siyasi kişilik, başka programlara çıkmayan, nazlanan, hayır yanıtı veren birçok kişi senin programına katıldı.
Evet. Evet.
Ve bu programlar çok başarılı oldu. O kişileri tanıtmak açısından, onların siyasi propagandalarını iletmeleri bakımından. Orada da seçim zamanında da sen başka bir kişiydin hakikaten.
Evet.
Yani makara yapan, gırgır yapan, hatta küfreden, hatta serseri bir çocuk değil, bayağı böyle adam akıllı, ciddi siyasi programlar yapan bir... Yani rolden role mi giriyorsun?
Aslında rolden role beni yaşadığım toplum sokuyor. Yani yaşadığım hayat sokuyor. Çünkü biz o programlara gidip eğlenene kadar başımıza gelenler, programdan sonra programı yayınladıktan sonra başımıza gelenler, bir gece uyandığımızda bir anda daha fakir olmamız bizi doğal olarak hayatla ilgili konuşmaya da itiyor. Hayatla ilgili konuştuğumuz zaman da maalesef Türkiye'de en azından bazı şeylerin çok da fazla şakasını yapamıyorsunuz. Geçen gün bir filmden alıp Twitter'a yazmıştım. Demiştim ki evet, mizah çok güçlü bir silahtır fakat evini böcekler basarsa palyaço çağırmazsın. Doğal olarak biz de yani bununla yaşıyoruz aslında. Çünkü programa gidiyorum, çok eğleniyorum. Twitter'a bakıyorum, program bittikten sonra gündeme bir bakıyorum. Artık ben o gündem oluyorum bir anda. Yani aslında bu bir role girmek değil de senarist sanırım çok farklı yazıyor konuları.
Peki acaba gündeme kayıtsız kalamamak gibi bir rol de mi var artık? Yani bunu rol, tırnak içinde rol yapma olarak söylemiyorum. Yani bir görev de mi var? Bir durum da mı var? Yükümlülük de mi var? Gündeme kayıtsız kalamamak. Çünkü senin Babala TV'nin içerisinde ağır siyasi programların da var.
Tabii tabii olmalı diye düşünüyorum.
Yani sonra gündem değiştiğinde halkın konuştuğu bir siyasi gündem ortaya çıktığında ya bir dakika ne olur bana dokunmayın, <laughs> hani ben tamam kendi başıma takılayım falan diyemiyorsun o zaman.
Diyemem. Bu şekilde hareket edenlere de ya da kariyerini bu şekilde idare edenlere de söz söyleyemem. Yani bu benim bir taraf olduğumu göstermiyor aslında. Ben bu işin bir diyeti olduğunu düşünüyorum. Yani milyonlarca insan benim konuşmamı dinliyorsa, evet eğlenmek için dinleyen de var ama orada fikir vermem gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hayatı, tarihi bile dizilerden ibaret zanneden insanlar var artık.
Hı.
Yani bizim bilgiye daha kolay ulaşmamızı sağlayan cihazlar çıktıkça biz bilgiden daha kolay uzaklaştık.
Hı.
Çok enteresan bir şey. Yani şu anda telefonumu çıkartıp Çin'de neler olduğunu öğrenebilirim. Bir dakikamı almaz. Zamanında, zamanında, zamanında mektuplar yazılırdı, o ulaştı mı diye beklenirdi, geri dönüşler beklenirdi. Ondan öncesine giderseniz nelerle insanlar haberleşiyordu, ediyordu. Şimdi elimizde ufacık bir cihaz var. Bir saniyede Çin'e bağlanabiliyorum, Amerika'ya bağlanabiliyorum, Rusya'ya bağlanabiliyorum ve diyorum ki orada acaba neler oluyor? Hepsini okuyabiliyorum. Yale Üniversitesi'nde bir profesör bir makale yazdığı zaman onu küt diye buradan okuyabiliyorum. Bizim zamanımızda öğrenci işlerinden çıkamıyorduk 15 saat. Yani bir hocayla görüşmek istiyorduk mesela. Tabii hepsini genellemiyorum burada ama bazı hocalar mesela asla görüşülmez hocalardı.
Hı.
Ben şimdi istediğim hocayla istediğim yerde muhatap olabiliyorum. Amerika'daki hocayı da görebiliyorum. Clubhouse çıktı. Clubhouse'a giriyorum. Uçak teknolojilerini dinliyorum. Bilgi aslında her yerde.
Hı.
Ama biz bunu işte ona like atmaya, buna bir şey yazmaya, yorum yapmaya, yani mahalle arasında aldığımız, yaptığımız dedikoduyu <laughs> International'a taşırsak konu tam olarak buraya geliyor.
Peki bir atölye gibi çalışıyorsun. Ben de geldiğim zaman gördüğüm şey o.
Evet.
Yani sürekli çalışan bir sanat atölyesi gibi. Hiç nefes almadan çalışan bir yazı işleri gibi.
<laughs> Gibi, evet.
Sürekli fikir bulmaya çalışan bir reklam ajansı gibi. Sürekli bant üretimi yapan bir fabrika gibi. Senin alanına her geldiğimde bir programa katılmak için ya da başka bir nedenle hep gördüğüm şey bu. Sende de hissettiğim şey evi olmayan bir adam görüyorum. Yani herhalde bir ev yok. Bu da gecenin bir saatinde herhalde burada uyuyakalıyor. İşte sabah da temizlikçiler bunun leşini buluyorlar burada. Bunu kaldırıyorlar, ayağa dikiyorlar filan. Hani tekrar çalışmaya başlıyor gibi. Bir evin var mı?
Var. Çok nadir uğradığım için çok fazla da derleyip toparlayamadığım insanlar geldiğinde böyle burası ev mi sokak mı ulan falan diyorlar bana hatta. Yani o kadar dağınık bir evde yaşıyorum ki hiç vaktim olmuyor çünkü. Hani şunu alıp şuradan şuraya koyayım diyecek bir vaktim bile yok. Ama Mutluyum bu durumdan. Çünkü çok düzenli bir evim olsaydı ya da o evde çok vakit geçirseydim de bu sefer aklım bambaşka yerlerde kalacaktı. En azından her konuya böyle çalışarak, koşturarak, format çekerek her konuyla yarışıyoruz. O yüzden de evde az uyumuşum, işte ev dağınıkmış falan, bunları artık çok da sallamıyorum yani.
Peki bu ev şeyde mi mesela böyle işte Zekeriya Köy, Ali Veli Köy, uçsuz bucaksız köy falan gibi bir yerde mi yoksa da?
<laughs> Keşke öyle olsaydı ama maalesef sıkıntılı bir adamım.
Ha.
Geç kalma konusunda çok büyük dertlerim var.
Hı. Hı.
Bir türlü hiçbir yere erken gidemiyorum mesela. Tam zamanında gidemiyorum. O kafamın çok dolu olmasıyla alakalı. Mesela bu programa gelirken otoparkta video yükledik. Babala TV'ye.
Evet, onu söyledin, evet.
Yani tabii otoparkta video yüklerken, aa Okan abi nasılsın? İşte içeride konuşuyorduk. Siz geldiniz, dediniz ki 40 saniye var. Aa tamam hadi gidelim. Geldik buraya oturduk. Yani bu koşturma esnasında zaten ya ben seviyorum galiba biraz da.
Ama yanındaki tipler de öyle yani benim de tanıdığım çalışma arkadaşların, eskiden benim de çalışma arkadaşım olan adamlar da öyle.
Tabii tabii tabii. <laughs> Evet.
Yani beraber bir banka soymaya gidiyormuşsunuz, birazdan bereleri takacakmışsınız falan gibi bir haliniz de var.
Var.
Yani sürekli mi böyle bir eksite oluyorsunuz, sürekli birbirinizi tahrik mi ediyorsunuz? Yani şunu da yapalım, bunu da yapalım. Mesela bir de başka türlü bir şey vardır. Evde seni bekleyen bir sevdiceğin vardır, bir çocuk vardır. Bir amca vardır, komşu filan. Anne onunla oturursun hafta sonları filan. Yani böyle de bir hayat var.
Var ama mesela o amcayla konuştuğumda vardır.
Bana göre de yok da var diyorlar.
Ama biz yapınca bunu şöyle oluyor. Amcaya ne haber dediğimiz zaman harika bir format fikrim var evlat deyip sana geliyor. Sonra o amca da diyor ki ben de artık sizinle çalışmalıyım.
<laughs>
Doğal olarak mesela buradaki iki kişi benim amcam olabilir. Yani ama şu anda ekip arkadaşım.
Evet.
Berk Uçar mesela bizim ekibe nasıl dahil oldu? Sürekli gördüğümüz Berk Uçar. Bana bir gün mesaj attı, dedi ki çok komik program, ben dedi geleceğim. Geldi, gitmedi. Mesela doğal olarak hem arkadaşın olup hem ekip arkadaşın olunca biz onun yoksunluğunu çok çekmiyoruz, işte başka bir hayatımız olsun, hep ekip arkadaşlarımızla geziyoruz, hep iş mi konuşuyoruz?
<laughs>
Konu bu değil aslında.
Evet.
Arkadaş olduk onlarla, hem iş hem arkadaşlık.
Böyle bir siyah giyen adamlar haliniz var.
Var.
Hepinizin yani başka gizli işleriniz de varmış gibi görünüyor ama bir de hayır, bir de şöyle bir şey var yani sen İstanbul'dan ayrılıp bir yere gittiğinde aslında turneye de gitmiş oluyorsun değil mi mesela müzik grubunla?
Tabii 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 tabii. Yani tabii Türkiye'nin her yerini geziyoruz mesela.
Bir de o var.
Ama müzik grubu da benim arkadaş çevremden oluşuyor. Doğal olarak iki ekip de birbiriyle arkadaş.
Hmm.
Arkadaş arkadaş Türkiye'yi geziyoruz. Mesela Domini'ye Berkler'le gittim ben.
Hmm.
Yani aslında onların gelmesine gerek yoktu. Ama benim için önemliydi gelmeleri.
Bir de herkesle aran iyi değil mi? Mesela benimle de aran iyi, Acun'la da aran iyi. Ondan sonra ne bileyim herkes seni çok seviyor. Yani ciddi de buluyorlar. Bir de başarını da hani başarını da kıskanıyordur herkes.
Sağ olsunlar.
Bir yandan çok da takdir ediyordur.
Estağfurullah.
Yani bu genç yaşta aslında buna ulaşmak da kolay bir şey değil.
Yani tabii biraz politik davrandığımız noktalar oluyor. Yani herkes bizi sevsin diye kendi karakterimizden taviz vermiyoruz ama en azından ortama göre ayak uyduruyoruz. Birilerinin neden daha fazla hoşlandığını bilerek sanki biz de çok ondan hoşlanıyormuşuz gibi bazen davranabiliyoruz.
Eski şöhretlerin şeyleri vardı. Yani onun çıktığı kızla öbürü çıkardı. Sonra bunların arası bozulurdu. Sonra o kız bunları ikisini idare ederdi. Sonra gider bir de bunlarla arkadaş olan başka çocukla çıkardı filan. Bunlar küserlerdi. Bunlar hep yaşadığımız şeyler oldu. Eski şöhretler arasında ya da hayat daha yavaştı ama kızlar hızlıydı. Ya da adamlar kendilerini hızlı sanıyorlardı filan. Az iş vardı. O işi niye o aldı da bu alamadı vardı. Şimdi çok iş var. Daha küçük paralar ama daha çok iş var. Dolayısıyla herkese biraz iş düşüyor aslında. Var mı böyle rekabet ettiğin kimse? Yoktur herhalde.
İş konusunda mı, kızlar konusunda mı?
İkisinde de.
Yok. Yani olmasını çok isterdim. Çünkü çok farklı bir alanda çok farklı formatlar yapıyoruz biz. Mesela bizim talk show'umuz 2 saat sürüyor, 3 saat süren var, 1 saat sürüyor falan. Bunu akıllı adamlar yapmaz.
Evet.
Yapmaz yani çünkü çok zor bir iş. Düşünüyoruz 2,5 saatlik video koyacağımızı onu 10'a bölüp her gün bir video koyabiliriz. Kanalımız bir anda 6 milyon aboneye de ulaşabilir. Hani bunun gibi stratejiler var ama yapamıyoruz. Çünkü gündem odaklı programlar yapıyoruz. Mizahı da gündeme uydurup yapıyoruz. Doğal olarak hani bir stok şansımız da yok. O anda çekileni hemen vermek zorunda hissediyoruz da kendimizi ki öyle olmak zorunda bence.
Evet.
Bunu da kimse yapmıyor. Neden yapmıyorlar? Çünkü akıllı adamlar. Yani gidip 20 dakikalık harika bir şahane bir içerik yaparlar. Onu izletirler. 10 bölüm çekerler. 10 ay yatarlar ama her hafta video koyarlar ve insanlar der ki o sürekli video geliyor harika derler. Bizde öyle bir durum olmadığı için akıllı adamlar da akıllı olduğu için bunu yapmadıkları için biz çok rakip göremedik bugüne kadar.
Geçen hafta Armağan Çağlayan'ı konuk olarak aldık.
Evet, evet.
Çok mutluyum ben. İki çok önemli yayıncıyla arka arkaya program yapıyorum. Şimdi ikiniz de aslında televizyon patronlarısınız ama bizim alışa geldiğimiz medya patronu bizzat işin içinde, bizzat dükkanın içinde, stüdyonun içinde çalışan, yaşayan, orada yatıp kalkan, günde şu kadar adet program çeken filan insanlar alışa geldik bir şey değil.
Estağfurullah.
Çünkü eskiden televizyon patronu olmak demek bir yandan da bir gazetesi olmak, bir yandan da bir başka ticari işler içerisinde olmak, bankası olmak, şusu olmak, busu olmak, başka yatırımları olmak ve patron olmak ve o işten anlamamayı gerektiriyordu. Yıllarca biliyorsun Türk basınında ve televizyonculuğunda işten anlayan ya da anlamayan patron konusu konuşuldu. Zaten patronlar işten anlamıyordu. Dolayısıyla o zaman iyi patron, kötü patron, yani çalıştırdığı basın mensubunu televizyonda ya da gazetede koruyan, kollayan, ona özgürlük tanıyan, onun derdini dinleyen patron ya da bunlardan hiç anlamayan, işte ya iktidar tarafına ya muhalefet tarafına yaslanmış patron filan gibi ayrımlar yapıldı. Şimdi bu patronlardan Bu patronlara geldik. Yani bizzat işin içinde, bizzat kameranın karşısında ama kamera kapandıktan sonra da oturup para hesabı yapıyor. Şuna şu kadar ödedik, buna bu kadar ödedik, şu kadar seyredildi, şu kadar gelirimiz var falan filan. Ve bir süre sonra senin ayarına geldikten sonra da işte muhasebeciyle çalışma, vergi ödeme, şunu yapma, bunu yapma falan filan gibi şeyler oluyor. Nasıl hissediyorsun bu konuda? Ben yıllar önce söylemiştim yani herhangi bir büyük medya patronu senin izlenme sayılarını gördükten sonra ya satar ya intihar eder diye söylemiştim yıllar öncesinde. Şimdi sen büyüyerek ilerliyorsun. Nasıl bakıyorsun buna? Yani daha çok patronlaşacak mısın? Ya da daha da çok nasıl söyleyeyim ustalaşacak mısın? Kamera önünde hangisine doğru yönleniyorsun gibi geliyor sana?
Yani aslında biz bir yere yönlenmeye çalışsak da gittiğimiz kulvar o kadar çukur halinde bizi bir yere sürüklüyor ki biz istesek de bazen ideallerimize ulaşamıyoruz. Çünkü memleketin durumu bazen bizi oraya ulaştırmıyor. Yani Seth Rogen'la ben takipleşmeye başladım mesela sosyal medya üzerinden.
Kim Seth Rogen?
Seth Rogen Amerika'da çok başarılı işler yapan bir komedyen.
Hı.
Hatta orada bir yapım şirketleri var. İşte Jonah Hill'la James Franco'yla böyle sürekli adamlar canları sıkılıyor, film çekiyorlar. Canları sıkılıyor, animasyon film çıkartıyorlar ama kafalarına göre.
Hı.
Yani bayağı böyle bel altı da var. Ama politik söylemlerde de bulunuyorlar. Kafalarına göre yani takılıyorlar. Onunla konuştuğumuzda mesela dedi ki Türkiye'de mizah dedi mesela. Ben güldüm. Çok komik bir adammış gerçekten. Çünkü bunu anlatamadım ona. Sadece gülerek tepki verdim ona.
Nasıl?
Diyor ki yani sizin yeni atılımlarınız neler diyor. Çünkü Point Grey diye onların bir yapım şirketi var.
Hı.
Sürekli her yıl bir film çıkartıyorlar. 2 yılda bir film çıkartıyorlar. Siz Babala olarak mesela diyor adam Türkiye'den mizah için mesela ne gibi hareketler? Yani sitcom mu çekiyorsunuz? İşte talk show'dan başka ne yapıyorsunuz? Sordu. Bayağı böyle öğrenmek istedi. Anlatamadım. Yani çünkü mesela bugün talk show diye başladığımız, herkes çok eğlenecek dediğimiz programın yarın ne olacağını biz de kestiremiyoruz. Bir şeylerin ideallerinize ulaştırmak istiyorsanız bir şeyleri yarın ne olacağını da bir tık kestirebiliyor olmanız lazım.
Hı.
Ama doğal olarak yaşadığımız memleket, işte burada yaşanan olaylar, dünyadaki o pandemiler falanlar filanlar, pandemiye bizim memleketin verdiği tepki Amerika'dakiler gibi bizi etkilemiyor. Çok daha farklı etkiliyor. Bazen el freni çekmek zorunda kalıyoruz konuşurken. Bazen insanların aslında bilmesine rağmen yaptığı yanlışları anlatmaya çalışıyoruz ama yine dayak yiyoruz. Dayak yiyerek de gidebilirdik ideallerimize ama sanırım artık birazcık şeyiz. Yarından, yani yarın ne olacağıyla alakalı çok fazla öngörümüz kalmadığı için son dönemlerde sanıyorum o ideallere koşamıyorum ama patronculuk zorlu oldu abi, sen de biliyorsun bunu.
Hı.
Yani ben isterdim ki programımı yapayım, evime gideyim, bununla bir yapımcı uğraşsın, ben paramı alayım, hayatıma bakayım.
Hı. Hı. Hı.
Şimdi ben programı çekiyorum, montajına giriyorum. Bunun bir sponsorluk görüşmesi olduğu zaman o görüşmeye katılıyorum.
Hı.
Bulmak için çabalıyorum. Başka bir format geliyor, o formatı yayınlamak için çalışıyorum, onun montajına giriyorum. Yani aslında her iş yapmamızın sebebi Bir yapımcının başta durup "Aa evladım siz ne güzel işler yapıyorsunuz, hadi sizi şuraya yönlendirelim" dememesi. Çünkü artık işin nereye gideceğine bakmıyorlar. Paranın ne kadar kazanılacağına bakıyorlar. Bizim zamanımızda da aslında yani YouTube'a girmeden evvel de böyleydi. Şimdi herkes böyle bakınca ve herkes para konuşunca biz de parayı bilmediğimiz için her şeyle kendimiz ilgilenmek zorunda kalıp finalde işte çıkan sonuçlardan ders çıkartıyoruz.
Peki bu takipçilerle şimdi bu da ilginç bir konu. Yani abonelerin var. Çok yüksek abone sayın var. 2,5 milyon mu? Kaç milyon?
Tabii geçtik 2,5 milyonu, YouTube'da 2 milyon 600 bin şu anda.
2 milyon 600 bin çok yüksek bir abone sayısı.
Bizim kanalımız için çok yüksek. Yani çünkü 2 saatlik programlar, konuşan programlar var. Tabii artık değil. Çünkü İlker Ayrık'la bir ortaklık yaptık biz bu arada. Yakın zamanda. Sağ olsun onun destekleriyle de mesela Onur Atilla da bizde program yapıyor şu anda. Gazeteci hanımefendiler var bizde program yapıyorlar. Bambaşka konular.
Evet.
Yani bayağı bir içerik gelmeye başladı. Doğal olarak kanalda bu kadar içerik olması, bilmiyorum Okan abi ya. Sanırım yanlış yapıyoruz biz. Her formata tek bir kanal açabilirdik biliyor musunuz?
Niye? Bunu burada düşünmesen olabilir mi? Mesela reklam arasında filan.
Yok bunu...
<laughs>
Hayır, ben şu anda gerçekten kendime geldim biliyor musun?
Reklam arasında mı acaba?
Hepsine ayrı bir kanal mı açsaydık acaba? Okan abi biz ne yaptık ya? Kendimi susturmak istedim şu anda. Bu beni susturmuyor muydu? Ben ona mı basmalıydım abi?
Hayır hayır. Evet. <laughs> Evet.
Bu bir...
O beni susturuyor galiba.
Pardon, özür dilerim. Sen konuş abi.
Peki başka bir soru. Şimdi genç insanlardan duyduğumuz şey işte senin başarın gibi örneklerle beraber işte ne yapacaksın yavrum? İşte influencerlık güzel bir şey, fenomenlik de güzel bir şey, YouTuber'lık var. Şimdi sen bunları galiba YouTuber'lığı, fenomenliği ve influencer'lığı aynı bünyede topluyorsun. Yani toplamazsan şaşarım zaten bu kadar çalışan bir adam olarak ve gençler için çok iyi bir örneksin. Şimdi acaba onlara da birer, hani bizi gençlerin izlediğini falan sanmıyorum tabii ki, yani hele hele Z kuşağı benimle bir alakaları yok.
Son videonuzun altında, hatta bir önceki videonuzda Armağan Çağlayan'da da bunu söylemişsiniz. Sonra da bu YouTube'a düşmüş.
Öyle mi?
YouTube'daki yorumlarda da birçok genç arkadaşımız merhaba ben 25 yaşındayım Okan Bey. Ben sizi her dakika izliyorum. Neden böyle dediniz? Sonra bir başkası merhabalar ben 20 yaşındayım. Sizi çok izliyorum, çok seviyorum. Bunun gibi yorumlarla dolu.
Sağ olsunlar.
Arada sırada lütfen abi o yorumları da oku. O yorumlar çok önemli.
Evet. Okumuyorum yorumları.
Mesela canlı yayınlarda ben çok telaşlanırdım eskiden. Canlı yayına çıkacağım eyvah falan. Gözlüğüm yanımda zaten. Her an takabilirim bu gözlüğü. Benim takipçilerim biliyor. Gözlüğü taktığım zaman çat moduna geçiyorum. O yüzden şimdilik takmıyorum.
Evet.
Çok rahatım çünkü. Ama mesela artık korkmuyorum canlı yayından. Artık korktuğum şey bu canlı yayının YouTube'a düşecek olması.
Orada işte tam onu soracaktım.
Çünkü yorum o zaman geliyor.
Yani bu özellikleri aynı bünyede toplayan bir adam olarak doğru mecra mı YouTube acaba? Aslında bütün kanallar zaten, hep söylüyorum sana bunu. Herkes seninle ortaklık yapmak için kapına gelecek zaten. Yani bu bir dijital platform olabilir.
Estağfurullah.
Bu şu anda konvansiyonel idareyle devam eden kanallar olabilir. Bu büyük bir dizi kanalı olabilir. Yani benim beklentim haber kanalları değil, yani sana başvuracak olanlar. Dizi kanalları, yani eskiden dizi kanalı demediğimiz, ulusal kanal dediğimiz, <laughs> Aslanım kanal dediğimiz, onların her yıl tanıtımlarını ailenizin televizyonu diye yaptıkları kanallar. Yani dedikleri işte bizde anneanneye de iş var, dedeye de var, çocuğa da var, enişteye de var, halaya da var diye hani bir aile tanıtımları yapılıyordu ya sezon başlarken ve çok başarılı işler de yapıldı. Ve o yüzden işte pazar günleri çizgi film vardı. Ondan sonra işte haber bülteni vardı. Haber bültenleri izleniyordu. Haber kanalları izlenmiyordu değil mi? O kadar. Ondan sonra pazar sineması vardı. Pazar akşamı sineması, pazar sabahı sineması, evet. Çizgi film, çocuklar okuldan geldiğinde şu falan filan. Yani bir kanal diyordu ki siz bana hepiniz birden bir oturma odasından bakın, ben hepinize iş üreteceğim. Ama şöyle bir şey. Şimdi YouTube'da sen ya da Armağan ya da Cüneyt Özdemir ya da senin gibi akıllı insanlar sonuçta bu kanallar gibi olmaya başlıyor. Haber kanalı gibi değil, bu kanallar gibi. Yani aslında YouTube çatısı altında burada bir tane Kanal D var, burada bir tane Star var, burada bir tane Show TV var gibi. Yani araya bir küçük dizi atsan, kendin çeksen ya da bir de bir diyelim ki kolayca satın alabileceğin ama doğru tercihlerle bir iki böyle kült sanat filmi filan atsan, oldun sen bir Kanal D ya da Star ya da Show oldun, olursun.
Tabii. Ama başlıklarıyla olurum. Yani mesela Kanal D'de ya da diğer işte ana akım medyada bir başlık var ya, bu bir aşk dizisidir, bu bir magazin programıdır, bu bir haber programıdır diye gidiyor. Biz o başlıkların altını farklı doldurduğumuz için YouTube'uz. Evet, bizim de başlıklarımız aynı. Evet, biz de bir tartışma programı yayınlıyoruz. Evet, biz de bir mizah programı yayınlıyoruz. Evet, biz de bir dizi yayınlayabiliriz ki yakında yayınlayacağız. Yani şimdi doğal olarak başlıklarımız aynı ama o dizinin içeriği asla televizyondaki gibi değil. Tartışma programı asla televizyondaki gibi değil. 15 tane adam sürekli birbirine böyle kafa sallıyor. Biz bunu yaptırtmıyoruz, sallatmıyoruz kafaları. Sen senin gibi düşünmeyen adamla çık karşı karşıya konuş diyoruz. Ben kendi talk show'umda mesela merhabalar diye girmiyorum konuya. Laps lups dalıyoruz muhabbetlere.
Evet.
Ve herkes mesela bizim programımıza çıkan milyonlarca takipçili ünlüler Şu yorumları alıyorlar biliyor musun abi? Böyle tanımıyorduk.
Ya.
Harika bir insanmış falan.
Evet.
Ya da birisi çıkıyor, ha bu ne leş bir insanmış diyorlar mesela.
Evet.
Ben kendi programımda sadece beni kurtaramıyorum mesela abi, düşünsene. Yani bir program beni çok seviyorlar, bir program benden nefret ediyorlar. Benim izleyicim bu arada. Ya beğenmiyor adam, doğal olarak beğenmeyebilir. Orada onu gösterebileceği bir tuş da var. Beğenmedim bu bölümü diyebiliyor bize mesela. Biz de oh biz ne kadar izleniyoruzun gazıyla gezip tozamıyoruz. Eskiden televizyonda olduğu gibi. Doğal olarak evet başlıkların hepsi aynı ama biz altını YouTube'da en azından daha özgürüz diye, ki özgürlük küfür etmek değil de bizim için sözün kesilmemesiydi. Bizim için ya bu cümle nereye gider dememekti. Onları yaptık ama başlıklarımız aynı. Şimdi televizyondaki insanların YouTube'a gelmesi tabii muazzam bir şey. Cüneyt Bey'in de gelmesi müthiş oldu. Özellikle seçim döneminde de, sonraki pandemi döneminde de her gün canlı yayın yapmak demek YouTube'dan çok büyük bir mesaidir.
Evet.
Yaptı, dayak yedi. Twitter'da bayağı dayak yedi adam. Çünkü bu işi yapıyorsan insanlar yorum yazabiliyorlar. Armağan Bey'in de o sizin programınızda söylediği gibi. Eskiden bir köşe yazısı yazılırdı. Siz oradan takip ederdiniz acaba halk benim programıma nasıl bakıyor diye. Ama bazen o köşe yazarını tanıyabiliyordunuz. Bazen o köşe yazarıyla yemekte yiyebiliyordunuz. Bazen hiç sevilmeyen bir programı bile bir köşe yazarı işte Türkiye'nin sevdiği program diye tanıtabiliyordu gazetesinde. Şimdi yapamaz onu. Şimdi Twitter var. Yaptığın anda görüyorsun. İşi yaptığın anda görmek tiyatroculara nasip olmuş bir şeydi. Şimdi biz YouTuber'lara nasip oluyor.